Evet, görünsün değil mi?
Bir yıl geçti. Ne yazık ki barınma sorunları hala giderilemedi. Devlet işte Mustafa Kemal Mahallesi, özellikle bu mahalle için söylüyorum. Depremden en çok etkilenen yer burasıydı İskenderun'da. Burası kırmızı alan ilan edildi. Bir yıl geçmesine rağmen TOKİ işte yapacak dediler. Yok emlak konut yapacak dediler. Şu ana kadar bir çivi çakılmadı. Bir cemevi olarak tabii gelen canlarımıza ciddi anlamda burada büyük hizmetler verdik, yardımlar yaptık. Depremde vatandaşlarımız ciddi anlamda bayağı tepkili, bugün zaten anma şeyimizi de yaptık. Bundan dolayı da insanlar haklı, hak veriyorum kendilerine. Çünkü yanında devleti göremiyorlar. Kendi hallerine bırakılmış, yapayalnız kalmışlar, yaralar sarılmadı, mağdurlar, halen cesetlerine ulaşamayan depremzedelerimiz var, kayıplarımız var. Ciddi anlamda tepkili yani vatandaşlarımız. Ya zor güne geçiyoruz. Süreç tabii ciddi anlamda sıkıntılı geçiyor. Çünkü şöyle diyeyim, bir yıl geçti. Bir yıl geçmesine rağmen yaralar halen sarılmadı. Vatandaşlar halen konteynerlerde, çadırlarda yaşıyor. Barınma sorunları giderilmedi. Bunların bir evvel giderilmesi lazım. İnsanlar hem canında oldu hem malında oldu. Dolayısıyla insanların bu tepkileri, çığlıkları ben hak veriyorum. Gerçekten haklılar. İnsanlar yalnız bırakıldı burada. Devlet sahip çıkmadı vatandaşlarına. Ama tabii biz sivil toplum kuruluşları olarak herkese kapımızı açtık ama bizim de belli bir gücümüz var. Mesela örnek diyorum, devlet Kızılay çadır satarken biz burada çadır dağıttık. Çadır kent kurduk. Bunu yaparken de burada kalan vatandaşın bir kısmını çadır kentlere yerleştirdik veya bir kısmına çadır dağıttık, kendi evlerinin önüne çadır kurdular. Bizim de tabii kurum olarak böyle bir gücümüz yok. Barınma sorunu gidecek bir gücümüz yok. Bunu devlet çözmesi gerekiyor. Tabii ihtiyaçlarımız şöyle var. Özellikle tabii barınma sorunu var. Barınma sorunuyla ilgili de bizim Alevi kurumlardaki arkadaşlarla sürekli görüşüyoruz. Bu sorunun tabii altından çıkmamız mümkün değil. Çok büyük bir ekonomik şey gerekiyor bu konuda. Bütçe gerekiyor. Bunu da bizim kurum olarak yapmamız mümkün değil. Ama öbür konuda her türlü ne ihtiyacımız varsa söylediğim zaman gönderiyorlar bizim Alevi kurumlarımız. Özellikle Türkiye'deki cemevlerimiz başkanlarına da teşekkür ediyorum. Çünkü şöyle, cemevin ne ihtiyacı varsa telefonla söylediğim zaman hemen 2 gün sonra elimize geliyor. Zaten depremde cemevleri bunu gösterdi. İyi ki Türkiye'de cemevleri varmış. Bakın şurada bu hizmeti veren başka bir kurum yoktu. Sadece cemevi bu hizmeti verebildi.